Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hoş geldiniz. yirmi bir Temmuz haftası için sevgili Aslan burçlarına özel bir kahve açılımı yapacağız. Sevgili Aslan Burcu'm, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutma lütfen. Fincanınızı aldım, enerjinizi hissettim ve fincanı açıyorum. Öncelikle birlikte fincanımızın içinde neler olup neler olmadığına bir bakalım. Sevgili Aslan, fincanınızın tam ortasında bir aslan figürü e, duruyor. Evet, bu aslan. Aynen, bu aslan. E, bu hafta e, özgüveninizin ayağa kalkacağını, kontrolün yeniden sizin elinize geçeceğini e, gösteriyor. Özellikle iş ya da eğitim alanında uzun zamandır e, bekleyen bir kararınız varsa artık o netleşiyor. Sanki biriyle böyle e, karşılıklı konuşacaksınız. Bu konuşma uzun vadeli bir yolu şekillendirecek. Evlilik veya sağlam bir e, kariyer e, konusu da olabilir. Fincanınızın kenarına doğru uzanan açık bir kapı şekli var. E, bu da size açılacak olan yeni bir fırsatın habercisi olabilir. Bir teklif, bir davet ya da yepyeni bir tanışma e, hayatınıza farklı bir e, renk katacak. Ancak bu kapıdan geçmeniz için eski bir defteri tamamen kapatmanız gerekiyor. Yani o defterin rafa kalkması lazım bu kapının açılması için. İçinizden hala e, içinizden şey geçiriyor musunuz? E, hala bir şans var mı? E, acaba olur muyuz diye düşündüğünüz biri veya bir konu varsa bence bunu artık arkada bırakmalısınız. Çünkü e, burada o kişiye giden yollar tamamen kapalı bir şekilde duruyor. İç kısımlarda görünen ince uzun çizgiler yolculuğunuzu e, gösteriyor, temsil ediyor. Bu hafta küçük bir şehir dışı planı yapabilir ya da bir yolculuk haberi alabilirsiniz veya yoldan dönmüş olabilirsiniz. Tabii bu sadece fiziksel bir seyahat değil, ruhsal bir aydınlanma, bir içsel dönüşüm, kendinize dönme de e, olabilir.
Duyguların ve hislerin derinleşiyor. İç sesinizi daha net bir şekilde duymaya başlayacaksınız ve bu da size çok iyi bir e, enerji verecek. Ayrıca fincanın dibinde duran küçük bir yüz şekli dikkatimi çekti. Bu geçmişte kalmış ama unutulmamış bir kişiyi temsil ediyor. Yani e, yukarıda da böyle biri vardı ama e, bu kişiyle ilgili haber alacaksınız veya onu rüyanızda göreceksiniz veya o sizi rüya, rüyasında görecek. Kalbinizde, niyetinizde ne dilek isteğiniz varsa bu hafta yüzeye çıkacak. Bastırdığınız her şey artık çözülmek istiyor aslında ki çözülecekti. Bir üçgen şeklinde benzer bir şekil var. Bu zihinsel bir karar sürecini işaret ediyor. Bu hafta özellikle kariyerinizde, gelecek planlarınızla ilgili önemli bir düşünce aşamasından geçebilirsiniz ya da geçiyorsunuzdur. Ama bu artık sonuçlanacak. İçinizde hep e, diye olursa korkuları dönüp duruyor. Birdenbire gelen bir haber e, bu, bu düşüncenizi uzaklaştırıyor, bertaraf ettiriyor. Kuşun ağzında bir mektupla beraber güzel bir haber var. Korkularınız dağılıyor, uzaklaşıyor. Ve siz bu haberle birlikte e, harekete geçeceksiniz. Burada tavus kuşunuz çıkmış. Tavus kuşunuz kanatlarını kapatmış bir şekilde görünüyor fincanınızın alt tarafında. Dua kapılarınız açık ama siz dua etmiyorsunuz. Bu aralar dua edip biraz maneviyata yönelmeniz sizin için e, iyi olacaktır. Dört yapraklı yoncanız var. Şans bu hafta sizden yana. Dağınık ama e, sonda birleşen bazı yollar görüyorum. Yani birden fazla var, birden fazla yol var ama hepsinin sonu tek bir yola çıkıyor. Bu da hayatınızda e, farklı yönlere dağılmış meselelerin artık bir merkeze toplanacağını gösteriyor. Yani aile, iş, özel hayat arasında sıkışmış durumdasınız. Şimdi hepsini toplayıp e, kendinize ben ne istiyorum sorusunu soracak ve bunun cevabını alacaksınız.
Niyetlerimizi edelim. İki ayrı dileğiniz var. Biri çok hızlı bir şekilde, biri de sağlam adımlarla gerçekleşecek. Sonda birleşmeleri ve yeni bir niyetin çıkması. Su gibi akıp gitti maşallah. Şöyle sağ üst köşede e, minik bir kalp figürü var. Şurada. Aşk hayatınızda sıcak gelişmeler olacağını işaret ediyor. Uzun zamandır duygularını belli etmeyen, e, buğday tenli, bir tık uzun boylu biri artık açık açık konuşacak. Ya da siz içinizde tuttuğunuz sevgiyi artık dile getireceksiniz. Aşk enerjisi sizinle. Güzel ve samimi adımlar var. Güzel karşılıklı konuşmalar var. Beklemişsiniz ama bu değecek. Buna değecek. Tam belli değil ama e, iki zıt yönlü levha işareti var. Yani sizin kararsız kaldığınız bir konuda artık bir seçim yapacağınızı anlatıyor. Özellikle maddi konularda acaba e, bu mu ya da şu mu dediğiniz iki seçenekten birini netleştireceksiniz. Korkmayın, kalbinizin sesini dinlerseniz eğer o sizi e, doğru yola götürecek sevgili aslan. Şöyle tabağınızın e, kenar kısımlarında size doğru gelen minik minik ışıklar var. Bu e, çevrenizden size gelen destek, destekleri, duaları simgeliyor. Özellikle e, bir yaşlı amca, baba, abi figürü olabilir. Bunlar sizin için iyi dileklerde bulunuyor. Bunların duası sizi koruyor. Güzel dualar almış ve alıyorsunuz. Birden fazla niyetleriniz çok içinizden geçiyor. Hepsini gerçekleştirmek istiyorsunuz ama biraz korkuyor gibisiniz. Bu hafta güzel enerjilerle bunları gerçekleştirmek için harekete geçeceksiniz.
Bir hamilelik haberi alabilirsiniz. Veya güzel bir haber de olabilir bu. Yalnız e, güzel haberden ziyade hamile biri gibi duruyor. Bir erkek çocuk haberi. Daha önce sanki hamilelik süreci yaşamış, e, siz de son dakika duyacakmışsınız gibi olacak. Ve şaşıracaksınız. Bir tık kırılacaksınız neden daha önce bana söylemedin diye. Ama sonra sevineceksiniz. Çok güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Sizi seviyorum.